Sayın Hakim, siz kendinize zarar vereceğiniz için alıyorum.
Tabii. Çok güzel.
Tedbir amaçlı alıyorum.
Harika. Çok güzel. Sen beni koruyorsun.
Aracın lastikleri zaten e, e, patlak.
Zaten patlatılmış çok güzel. Harika, muhteşem, harika.
Lütfen.
Kolumu bırak.
Ama bak siz kendinize zarar verirsiniz.
Kolumu bırak.
Bak Sayın Hakim, lütfen.
Vur lan suratım vur.
Vurmuyorsun.
Suratım belirle.
Hayır. Yetkimiz yok öyle.
Beni öldür. Beni öldür.
Lütfen Sayın Hakim.
Derhal.
Sayın Hakim bir rahat.
Buyur. Buyur. Beni. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Çağırsana lan o mahalleyi.
Çağırdım çağırdım.
Çağırsana lan.
Çağırdım çağırdım.
Çağırsana. Tüm mahalleyi çağır.
Çağırdım çağırdım hakim bey. Geliyorlar.
Niye çağırdın lan?
Geliyorlar.
Ne zaman geliyorlar?
Te-
Ben bunları döveceğim zamanı mı bekliyorlar? Ben bunları ne zaman döveceğim lan? Benim ona gücüm yeter mi ya? Ha? Gelecek orası. Çağırma. Kimseyi çağırma. Çağırırsan bile oluştururuz. Nerede lan ben bunu? Hiçbir yerde yok. Belediye biliyor musun?
Kendi düştü. Dengesini kaybederek kendi düştü. Komiserim.
Ambulans.